Merhabalar Yay burcu arkadaşlarım ve yükselen burcu yay olan arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi Yay burcu arkadaşım, senin genel aşk, iş, para, kariyer ve eğitim hayatına bakacağız. Bakalım bu alanlarda seni neler bekliyor. Şöyle kartlar bir dile gelsin bakalım. Şimdi Yay burcu arkadaşım, şöyle gidişatta sana bakacak olduğumuz zaman senin bu ara parayla alakalı çok fazla böyle hani e, alternatiflerin var. Hızlı hareketle böyle haberler alacağın e, durumlar söz konusu. Parasal e, konularla alakalı çok hızlı haberler gelecek sana. Ama şöyle, sen biraz böyle kendini kapatmışsın. Hani gelebilecek fırsatlara kapalısın, gelecek şanslara kapalısın. Fırsat yağmurları adeta etrafında böyle dört dönecek ama sen böyle bir şeylere küstüm oynamıyorum gibi yapmaya başlamışsın. Yani bu kadar kendini dış dünyaya kapatman senin e, maddi blokajlar yaratmana sebebiyet veriyor. Parayla alakalı eğer bir sıkıntı yaşıyorsan bu tamamıyla kendini insanlara karşı kapatmanla alakalı bir şey. Yani biraz hani ortamlara girmen lazım. Yeni gelen insanlara şans vermen gerekiyor. Çünkü parasal fırsatlar bu ara hep e, senin etrafında. Bu fırsatları yakalayabilmek için de biraz böyle çevrene hani şans vermen gerekiyor. Dış dünyaya biraz önem vermen gerekiyor. Biraz network odaklı işler yapman gerekiyor. Akabinde şöyle baktığım zaman yani gayet de güzel, hani şanslısın. Parayla alakalı yani becerilerin de var. Ama böyle bir taraftan da arka tarafta böyle hani cadı kazanı böyle kaynıyor gibi. Çok fazla böyle haksızlıklar var. Birileri böyle sana haksızlık ediyor. Ya etmiş ya da etmek üzere. Yani çok büyük haksızlıklara maruz kalabileceğin bir süreçten geçiyorsun. Sen diyorsun ki o kadar acılar hani yaşıyorum ki, o kadar acı dolu bir süreçten geçiyorum ki. Hani kim dost kim düşman adeta göremiyorum diyorsun ama dost da belli, düşman da belli esasında. Yani senin bu acıları çekmene kim sebebiyet verdiyse birazcık hani onların artık e, düşman olabileceği e, seçeneğini de gözden geçirmen gerekiyor. Çünkü hani sen bir takım şeyleri görüyorsun ama görmemezlikten geliyorsun. Yani darbeyi aldığın yerler çok net bir şekilde belli. Hani bir takım üçüncü şahıslar, beşinci şahıslar böyle senin hayatınla alakalı böyle e, yoğun kararlar veriyorlar. Yani senin hayatını bir başkası yaşıyor. Bir başkaları hani seni yönetiyor. Şöyle yap, böyle yap falan filan diyor. Bu defa sen de kendini hani başkalarının e, dediklerini yaparken buluyorsun. Sürekli başkalarının dediklerini yaparken kendini bulduğun için kendi potansiyelini şu aralar fark edemiyorsun. Yani bu kadar eğer acı sıkıntı çekiyorsan, maddiyatla alakalı gözünün önünü göremediğin olaylar varsa, canını yakan, canını sıkan durumlar varsa, hani bu tamamıyla gördüğün ama görmemezlikten geldiğin durumlarla alakalı. Yani bir takım gördüğün şeylerin artık üzerine düşmen gerekiyor. Doğru zamanda doğru hamle yapmalısın. Yani başka türlü bu acılar geçmeyecek. Sana çok net söyleyeyim. Yani daha fazla acılar gelecek üstüne, daha fazla böyle hani kötü insanları hayatına çekmeye devam edeceksin. Yanlış insanlarla muhatapsın. O kadar kartta hani bariz bir şekilde gelmiş ki.
Ee, akabinde şöyle bir genel gidişatına devam baktığımda neler bekliyor seni diye köklerle gelmiş. Hayatta güvende hissetmek için önce bedenine ve dünyaya köklenmelisin. Yani yay burcu arkadaşım, sen şu ara hani köklenemiyorsun. Yani hayatta niye kendini güvende hissedemiyorsun? Niye hani bedenine ve dünyaya köklenemiyorsun? Bunu bir oturup düşünmen gerekiyor. Çünkü gölge yanların çok tetikleniyor. Gölge yanlarında neler var dersen, hani dağınıksın, dağınıklık var, aidiyetsizlik var, aşırı zihinsellik çalıştırıyorsun. Yani bu kadar zihin odaklı da hareket etmene gerek yok. Hani yay doğuştan bir profesördür. Neyin ne olduğunu bilir. Hisleri çok kuvvetlidir. E, hayatı yaşamayı sever. Zaten şanslı bir burçtur. Hani çok fazla böyle e, hani şans e, şansa çok fazla ihtiyaç duymayan burçlardan birisin. Hani kafana koyduğun direkt yapman zaten hani evrenin e, yasalarını harekete geçirmek için yetiyor da artıyor da. Yani doğuştan şanslı burçlardan birisin. Eğer e, yükselen burcun veya güneş burcunda e, yay etkileri çok yüksekse burada zaten doğuştan bir şanslı bir insan olduğunu bir defa kabul etmen gerekiyor. Bir de hani çok fazla evet e, düşünmeye de gerek yok. Burada e, direkt harekete geçmen, biraz duygularına hani e, ses vermen, biraz duygularını dinlemen, tamamıyla hani böyle içsel sesini biraz daha yükseltmen, zihnini biraz daha kısman gereken bir süreç var burada. Yani çok fazla böyle negatif taraflara hani odaklanmaman şu ara senin için önemli. Akabinde şöyle baktığım zaman yay burcu arkadaşım, kristal kuvars taşı taşıyabilirsin. Bu sana iyi gelecektir. Enerjiyi biraz dengeler. Maneviyatın o kadar kuvvetli, enerjin öyle bir akışta ki bol bol dua et. Niyetin neyse evren sana dilediklerini sunacak demiş. Yani dilek kapıların, dua kapıların açık. Ama dediğim gibi biraz böyle hani zihinsellikle değil de içsel sesinle hareket etmeye özen göster. Aşırı zihin çalıştırıyorsun. Evet, mantık insanısın. Yani mantıktan yanadır. Ama bazen hani artık akışına yaşamak, bazen teslimiyete geçmek de bu süreci biraz rahat bir şekilde atlatmanı sağlayabilir en azından. Akabinde şöyle baktığım zaman yay burcu arkadaşım sahte umutla gelmiş. Genel olarak yaşayacağın şeylere baktığımda. Sahte bir ikiz alev size yaklaşarak duymak istediğiniz şeyleri söyleyecek. Ancak daha sonra durumun böyle olmadığını keşfedeceksiniz demiş. Aşk hayatına birazdan giriş yapacağız ama burada aşk hayatına atıfta bulunuyor. Yani sahte bir ikiz alevin gelebilir, sahte umutlar verebilir. Gözünü bu ara aşkla alakalı açık tutmanda fayda var. Her önüne gelene güvenme. Koşulsuz aşkla gelmiş. Aşkınız en özgün ve derin haline doğru evriliyor. Kimse sizi ruh eşinize karşı döndüremez. Aşkınız her türlü koşuldan arınmış olarak gerçek haline ulaşmıştır demiş. Koşulsuz aşk da var. Gerçek bir aşka da sahipsin ama yani buraya gelebilmen için biraz her türlü koşuldan arınman, zihnini susturman lazım. Karşılaşmak kaderiniz demiş. Eğer aklında veya hayatında bir kişi varsa Bu insanla karşılaşmak zaten senin kaderinde varmış. Bu kişiyle çok özel ve önemli bir nedenle tanıştınız diyor. Evren sizi daha büyük bir amaç için bir araya getirdi. Yani burada hani evet bir ruh eşin var. Bir e, ruhsal bağlantıda olduğun bir partner gözüküyor. Bir de e, sahte bir e, ruh eşin, sahte bir ikiz alevin olabilir. Yani buna dikkat et. Hani kim doğru, kim yanlış, kim dost, kim düşman, şuraları çok da hani böyle ayırt edemiyorsun. Ama zihnini susturmayı başarırsan zaten kalbin sana hani gitmen gereken yolu zaten gösterecek bir şekilde. Birazcık böyle kalbinle hareket et. Kendi içsel sesinle hareket etmeye özen göster. Bakalım aşk hayatında neler bekliyor seni. Aşk hayatına baktığında duayla geldi. Her gün dua ediyorum tekrar konuşalım diye. Biliyorum senin de duaların bu yönde ve dualarımız kabul olacak. Göreceksin sevgilim demiş. Yani aklında veya hayatında bir partner varsa onunla şu anki enerjinize baktığım zaman aşk hayatına dua kartıyla direkt geldi. Yani bu kişi diyor ki her gün dua ediyorum tekrar konuşalım diye. Biliyorum senin de duaların bu yönde ve dualarımız kabul olacak. Göreceksin sevgilim demiş. Akabinde bakalım bu kişi seninle alakalı neler söylüyor. Onun biraz şöyle içsel dünyasına doğru bir giriş yapalım. Nerede hata yapıyorum diyor bu aklındaki veya hayatındaki kişi. Tepkilerine bakıyorum demiş. Üçüncü kişileri bırakmalısın diyor. Aklındaki veya hayatındaki kişinin sana söylediği cümleler bunlar. Tepkilerine bakıyorum. Üçüncü kişileri bırakmalısın. Nerede hata yapıyorum? Bunları şu ara düşündüğü bir süreçten geçiyor. Ee, iş, para, kariyer hayatınla alakalı olası süreçte, gidişatta seni neler bekliyor? Bir de ona bakalım. Zamanlamayla gelmiş. Şu anda her şey zamanlamayla ilgili. Bu işi şu anda yapmanız gerekip gerekmediğini görmek için başka bir kart çekin diyor. Bu karta göre bir süre bekleyin veya farklı bir karar verin. Burada bir ilahi zamanlama söz konusu. Al ve verle devam etti. Bolluk akışını devam ettirmek için vermeye ve almaya açık olun. Birine bir şans verin ve kalbinizin arzu ettiği şeyi isteyin. Ay, akabinde şöyle devam bakalım. İş, para, kariyer hayatında başka neler olabilir diye. İyi şans seninle beraber. Hani şu anda evet alma verme dengene dikkat edersen iyi şansı da beraberinde yani göreceksin hayatında. Şansınız iyiye gidiyor ve yakında iyi bir fırsat yakalayacaksınız. İşinize yarayabilecek tüm bilgi ve tavsiyeleri toplayın demiş. Yakın gelecekte onlara ihtiyacınız olacak. Alma verme dengene dikkat ettiğin müddetçe e, burada hani ilahi zamanlama ve ilahi zamanlama ve güzel bir gidişat söz konusu. İyi şans seninle. Ama burada hani şu anda demişti ya her şey zamanlamayla ilgili. Bu işi şu anda yapmanız gerekip gerekmediğini görmek için başka bir kart çekin demişti. Burada da e, şansınız diyor zaten iyiye gidiyor ve yakında iyi bir fırsat yakalayacaksınız. İşinize yarayabilecek tüm bilgi ve tavsiyeleri toplayın.
Yani şu zamanı boşa geçirmeyin. Hani işinize yarayabilecek tüm bilgi ve tavsiyeleri toplamayla hani biraz bu süreci atlatmaya özen gösterin. Çünkü yakın gelecekte onlara ihtiyacınız olacak. İyi şans sizinle. İş, para, kariyerde alma verme dengene dikkat ettiği müddetçe güzel bir e, enerji seni bekliyor olacak. Bir de eğitim hayatına bakalım. Bakalım eğitim hayatında seni bekleyen gidişat, süreç nedir? Eğitim hayatına baktığım zaman zaten burada dağla geldi. Eğitim hayatında biraz engeller var. Biraz kendini engellenmiş hissediyorsun. Böyle bir takım hani zorluklar var ve hani bu zorlukları aşılamaz gibi görüyorsun. Aşırı böyle yönlendirici olabilirsin. Cesaretin kırılabilir veya birileri seni aşırı şekilde yönlendiriyor olabilir. Sert yönlendirmeler yapıyor olabilir. Ha, bu sorunları aşabilecek potansiyel sende var. Hani bugün bu kadar güçlük çekiyorsan yarınlara daha güvenilir, daha güçlü, daha sağlam ilerleyebilmen içindir. Bu sorunlar evet var. Biraz engellerle karşılaşacaksın eğitim hayatında. Biraz sınırlar olacak, biraz sorunlar çıkacak, gecikmeler yaşanacak eğitim hayatınla alakalı. Biraz gecikip e, zaman kaybetmiş gibi kendini hissedebilirsin ama burada yani bu sorun her neyse aşılabilecek bir sorun. Biraz belki zaman kaybedersin, biraz gecikirsin ama eninde sonunda bu eğitimle alakalı öndeki ne kadar engeller varsa bunu kaldırabilecek potansiyel de sende mevcut. Birazcık daha böyle cesaretin hani kırılmış ama o cesaretini yeniden toparlamaya özen göster. O yüzden hani kendi kararlarını kendin ver, kimseyi dinleme. Açılım bu şekilde Yay burcu arkadaşlarım. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, aşkla kalın, huzurla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.